Kızılay'da kaybolmuş olabilirim. İnsanlar bana bakıyor. <laughs> Bence erkeklere hediye almak gerçekten zor bu arada. Ee, artık Kızılay'daki dükkanlardan tatlış hediyeler bakacağız. One Piece e, animelerinden. Bu çıkıştan gerçekten herkes yani ilk de doğru çıkıştan çıkan var mı? Bir tane daha anime varmış. Erkek arkadaşım biliyor, ben bilmiyorum. Öpücük attım ona. Böyle orta düzeyde. Artık biraz ilerlemiş bir ilişkide ne hediye alırsınız sizce? Çok fazla zehirlenme vakası olduğu için ben böyle bir önceki günden yemek yapıyorum. Bu kameramla bu arada ilk tamamen video çekişim, ilk video çekişim böyle.
Yakış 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 yakış.
Herkese selam arkadaşlar. Bugün uyandık. Şimdi e, hazırlanıp nereye gidiyoruz? Staja gidiyoruz. Bugün Kızılay'a gidip e, şöyle bir şeyler bakacağım. İşte yılbaşı için falan bir şeyler bakacağım. Şimdi hazırlanalım. Evet arkadaşlar, e, makyajımı da yaptım. Şimdi yemeklerimi koyacağım ve çıkacağım. Şimdi arkadaşlar ben e, dünden yaptığım yemeği koyacağım. Dolaptan alıyorum. Çok fazla zehirlenme vakası olduğu için ben böyle bir önceki günden yemek yapıyorum. Saklama kabına koyuyorum. Sonra e, bunu yanımda götürüyorum. Bence gayet şey, hem evden götürdüğüm için sağlıklı oluyor. Çok seviyorum ben böyle. Alıştım daha doğrusu. Bunu yapmaya alıştım yani.
Evet arkadaşlar, bugün e, sevgilime ve kendime yılbaşı hediyesi almak için Kızılay'a gideceğim. Yılbaşı vlog başlasın. Şimdi e, ilk olarak e, reklam değildir, BİM ve Şok'a gideceğim. Oradan e, yeni bir şeyler gelmiş. Onlara bakacağım. İşte benim erkek arkadaşım Lego falan seviyor. İşte Lego tarzı şeyler varsa onlara bakacağım. Kızılay'da da onlara bakacağım ama bakalım bulabilecek miyim? Benim erkek arkadaşım böyle Lego tarzı şeylerden, böyle küçük figürlerden falan çok hoşlanıyor. Anime falan da izliyor. O tarz şeylerden de çok hoşlanıyor. Ee, yani öyle şeyler bakacağım. Sizin erkek arkadaşınız nelerden hoşlanıyor? Yoruma yazın. Yani daha çok erkeklerin istediği hediyelere bakalım. Sizce arkadaşlar ilk sevgili olduğunuz dönemde arkadaş şey sevgililerinize ne hediye almalısınız? Bence böyle küçük tatlı figürler olur. Onun sevebileceği tarz, böyle izlediği dizi varsa onun figürleri olabilir. Bence böyle küçük daha minimal hediyeler daha iyi olur. Siz ne düşünüyorsunuz? Arkadaşlar şimdi giriyoruz. Aktüel kısmına gideceğim şimdi. Ee, şimdi şoka gideceğim arkadaşlar. Sizce erkek arkadaşınızla böyle orta düzeyde artık biraz ilerlemiş bir ilişkide ne hediye alırsınız sizce? Ya bence artık böyle daha ciddi, daha güzel, böyle büyük hediyeler alınabilir bence. Çok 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 hem onu da mutlu eder. Yani gerçekten hediye almak insanı böyle değerli hissettiriyor falan. <laughs> Hatta böyle evlilikte falan ben, benim tanıdıklarım şey diyor artık hani alacak hediye bulamıyoruz işte, ne bileyim mont almışım, ayakkabı almışım, hediye saat almışım, parfüm almışım. Artık alacak hediye bulamıyorum. Birbirimize yatırım olsun diye altın hediye <laughs> alıyoruz. Bence bu da böyle yapılabilir bir şey yani. Ee, erkek arkadaşım da bana mesela telefon hediye aldı. Çok tatlı. Ee, ilişki ilerledikçe hediyenin de boyutu ve fiyatı yükselebilir bence. Hem birbirine verdiğin değeri gösteriyor. İşte biz de yılbaşı için erkek arkadaşıma sizle birlikte çok tatlı hediyeler bakacağız. Ee, onu geldiğinde buraya mutlu edeceğiz.
Ee, evet arkadaşlar, aradığım şekilde güzel Lego falan bulamadım. Şimdi Şok'a gideceğim. Reklam değildir. Şok'a gideceğim. Bakalım orada var mı? İnsanlar bana bakıyor. <laughs> Bakalım orada var mı? Ee, sonra da Kızılay'daki dükkanları gezeceğiz birlikte. Hadi bakalım. Bu kameramla bu arada ilk tamamen video çekişim. İlk video çekişim böyle gün boyu. Ee, lütfen abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Ben sizin için kamera aldım. Erkek arkadaşım kamera aldı sizin için. Kanalımızı büyütelim. Bir konu varsa bu arada yorumlara yazın, ben araştırıp sizin için çekeceğim. Öpücük attım ona. Arkadaşlar burada da bulamadım. Ee, artık Kızılay'daki dükkanlardan tatlış hediyeler bakacağız. Reklam değildir bu arada. Bu arada akşam e, Taşacak Bu Karadeniz var. İzliyor musunuz? Ben izliyorum. Akşam onunla birlikte izleyelim, tamam mı? Reklam değildir. <laughs> Bakalım. Benim erkek arkadaşım işte öyle küçük figürlerden falan çok hoşlanıyor. Ya da böyle değişik e, Legolar olabilir. Böyle ya da e, şey tatlış böyle kıyafetler bakmayı düşünüyorum ben. O öyle şeyleri de sever. E, yani böyle pijama takımı olur böyle yılbaşına özel, yani öyle o, o günlerde giymek için. Öyle şeyler olabilir ya da böyle değişik şapka tarzı şeyler de o. Aa, o şapka da seviyor. Şapka seviyor. Böyle anahtarlık seviyor. Böyle Star Wars'un falan. Ee, ben geçen yıl anahtarlığını almıştım. O çok beğenmişti. Böyle şeyler çok seviyor. Ee, erkeklere ne hediye alınır? Yorumlara yazın. Onlara da bakabilirim. Evet arkadaşlar. Şuralar bildiğiniz gibi Kızılay Metro altı çarşısı. Hangi şeyden çıksam? Çıkıştan. Bu çıkıştan gerçekten herkes yani ilk de doğru çıkıştan çıkan var mı bilmiyorum. Ben hiçbir zaman doğru çıkıştan çıkamıyorum. Çok kalabalık. Bence erkeklere hediye almak gerçekten zor bu arada. Karanfil çıkışından çıktım arkadaşlar. Aşırı kalabalık. Şimdi dükkanları gezeceğim. Her yer ışıl ışıl. Hava buz gibi. Ankara yazını biliyor musunuz? Ankara yazını bilenler yorumlara yazsın. Aşırı soğuk. Donacağım.
Bir şey değil mi? Ben hayat koşuşturmasından resmen Kızılay'a bu dönem bir kere ya da iki kere en fazla gelmişimdir. Onu fark ettim. Ya erkeklere hediye almak çok zor değil mi? Şu an onu düşündüm. Hediye bakacağım mesela. Bir de erkekler böyle hani hediye alınca çok wow böyle kızlar gibi ay çok güzelmiş ya falan diye tepki vermiyorlar. Şöyle bakıyorlar, teşekkür ederim diyorlar, bu kadar. O yüzden ben şey ekstra nasıl çok beğenilebileceği bir şey alırım diye geriliyorum aslında. Gerçekten. Evet arkadaşlar, insan akını üstüme akıyor. Ben de geriliyorum o yüzden. Çok kalabalık. Arkadaşlar Kızılay'da kaybolmuş olabilirim. Dükkanları bulamıyorum. Küçük küçük dükkanlar vardı. Onları arıyorum ama bulamıyorum. Mesela normalde erkekler böyle saat, erkekler herkes saat hediye alır. Ne bileyim çakmak hediye alır. Böyle şeyler hediye alırlar. Pahalı pahalı. Benim erkek arkadaşıma söylüyorum saat alayım. İstemiyor. Biz de böyle daha küçük, daha tatlı şeyler alıyoruz. Hatta artık hediye alma şeyim, e, yani hediye alma ne alacağımı bulamadım, konuşamadım. Ne alacağımı bulamadım. Artık bir ara sürekli kıyafet alıyordum. Ama sürekli yani. Artık e, kıyafet almaktan da sıkıldım. Bakalım bugün neler bulacağım. Aradığım dükkana işte geldim. Çorapları çok beğendim. Bunlardan bir tanesini sevgilime, bir tanesini kendime alabilirim. Arkadaşlar buldum. Bakalım. Ee, şimdi onlardan seçeceğim. Ee, paket yapacağım. Ee, hepimize sürpriz olacak. Yapılınca size zaten tekrar çeker atarım. Arkadaşlar şimdi alıyorum One Piece e, animelerinden. Bir tane daha anime varmış. Erkek arkadaşım biliyor, ben bilmiyorum. Ee, Naruto, e, Demon Slayer karakterleriymiş galiba. Onları alacağım şimdi, size göstereceğim. Şimdi bu var. Bu var. Şu. Bir de bunlar. Şimdi işim bitti, eve gidiyorum.